Merhaba değerli Diren Kripto takipçileri. Bugün Pirate Nation oyunundaki bazı güncellemelerden bahsedeceğiz. Malumunuz piyasa kötü. Bu kötü şartlarda elimizdeki projelerde yapmamız gerekenleri yaparak piyasada tutunmaya çalışıyoruz. Sizlerin de bildiği, yaptığı ya da araştırdığı projeler varsa video altına yorum atarak hep beraber inceleyebilir. Kaçırdığımız projeler varsa da bu sayede kaçırmamış olur, içeriye dahil olabiliriz. Pirate Nation oyununda bir süredir bildiğiniz üzere etkinlikler vardı. Etkinlikler bitti. Şimdi yönetim bir duyuru yaptı. Mobil sürüm ve e, P V P savaş sürümünü, yani oyun içerisine zincir üstü P V P savaşı getireceklerini söylediler. Onun için bu bir iki hafta güncelleme duyurusu yapmayacağız ama sizi sürekli bilgilendireceğiz dediler. Hatta şöyle bir paylaşımda var arkadaşlar. Pardon, bu değil. Bu yani siz de Discord sunucusunu veya, e, Twitter sayfalarını takip ediyorsanız görebilirsiniz dostlar. Kendisi paylaştı Discord üzerinden de. İşte uzun hani bir iki hafta güncelleme yapmayacağız. Bu süreçte arka planda çalışacağız. Sizleri bilgilendireceğiz. Mobil sürüm ve zincir üstü P V P sürümünü sizlere tanıtacağız dedi. Durum böyleyken biz de tabii heyecanlandık. Zaten Mart ayının ortasında airdrop süreci, üçüncü sezon süreci sonlanacak demişlerdi. E, bir aksilik olmazsa bu ay airdroplarımızı alacağız. Sezon üç sonlanmış olacak. Sizler de oynuyor, takip ediyorsanız umarım güzel bir boti puan elde etmişsinizdir. Ne şartlarla eleme olacak, ne şartlarda, e, dağıtım yapılacak, bunları halen paylaşmadılar. Benim tahminim ayın on beşini geçer gibi geliyor. Çünkü zincir üstü P V P ve mobil sürüm, e, muhabbeti varken araya airdrop'u sıkıştırırlar mı? Orasını tam bilmiyorum. Büyük ihtimal bu güncellemeleri yaparlar. Sezon biter. Yeni sezon direkt başlar. Çünkü oyunu bakım moduna almıyorlar hiçbir şekilde. Aslında biz dinlenmek açısından iki üç gün keşke başlamasın diyoruz ama genellikle bu olmuyor. Sürekli bir, e, koşuşturmaca içinde kalıyoruz. Yani sürekli şöyle diyeyim. Oyunda N F T'si olan, e, belli bir yatırım yapmış insanlar için beklemeden sürekli bir sezona girişmeleri karlı. Ama bizim gibi emek ederek, e, oynayan oyuncular için yorucu oluyor. Çünkü bir gün bile atlasanız sizin, e, bazı şeyleri kaçırmanıza neden olabiliyor. Onun için dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer güncelleme ise, e, Command Rank beşe kadar kastığınızda, yeni başlayan oyuncular için geçerli bu. elli Pirate Coin elli elde ediyorsunuz. Bu Command Rank'ı da nasıl kastığınızı dostlar az çok biliyorsunuz. Diğer videolarda anlatmıştım. Tekrar anlatayım. Ee, Pirate Nation oyununda günlük Gauntlet savaşlarını ve Hard Gauntlet savaşlarını yaptığınızda, e, Command Rank'ınızı arttırabiliyorsunuz. Bu sayede de elli Pirate Coin elde edebilirsiniz. Yani basit bir sistem. Yeni başlayan oyuncular için başlangıç ödülü gibi bir şey diyelim. E, elli oradan kazanırsınız. Bir, bir miktarda siz yatırır V I P açabilirsiniz bu sayede. V I P'de de biliyorsunuz tüm savaşlardan iki x puan ve ödül alıyorsunuz. Bu sayede boti puanını geliştirmek de sizler için kolay olacak. Airdrop sürecinde eğer üçüncü sezonu kaçırdıysanız dördüncü sezon için bunu değerlendirebilirsiniz. Video altına bırakacağım link üzerinden oyuna kayıt olabilirsiniz. Pirate Nation birde içerik üreticisi ödülleri gibi bir şey getirdi. Onu da Twitter üzerinden takip edebilir, görebilirsiniz ödülleri. Yani video, paylaşım, işte TikTok, YouTube, e, Twitch, Kick herhangi bir platform üzerinden katılabilirsiniz. E, bu sayede içerik üreticisi ödüllerine de, e, başvurmuş olursunuz dostlar. Bir forum var, orayı dolduruyorsunuz. Eğer Twitter üzerinden geçmiş paylaşımınız, YouTube üzerinden geçmiş paylaşımınız, TikTok üzerinden geçmiş paylaşımınız varsa, e, bu daha da faydalı olacaktır. Sizi daha da ön plana çıkaracaktır. E, ben de elimden geldiğince paylaşımlar yapıyorum. <clears throat> Videoya beğeni atarak, yorum atarak destek olursanız sevinirim. Ben de başvurdum. Çünkü yaklaşık yedi sekiz aydır içerik çekiyorum. E, elimden geldiğince de sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Umarım, yani ödül önemli değil, emeklerim görünsün isterim. Takipçim olsun. E, paylaştığım bilgiler bir yerlere ulaşsın. Tek amacım bu. Umarım tabii ki de görünür, bir yerlere ulaşır diye düşünüyorum. Şu an için ekstra bir güncelleme yok. Sezonla alakalı ekstra bir bilgi yok. Böyle kısa bir video yapıp sizleri bilgilendirmek istedim. Herhangi bir aklınıza takılan soru varsa yorum atarak bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğimce cevaplarım, cevaplayamadığım yer olursa da yöneticilerden bilgi almaya çalışır, sizlere ulaştırırım. Bu videomuz bu seferlik böyle olsun, kısa olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.